Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf coğrafya, Türkiye'de sanayi konusundan soru çözümü yapacağız. İlk soruyla başlayalım o zaman. Birinci soruda bana diyor ki, ülkemizde Cumhuriyet'in ilanından sonra sanayileşmeyi hızlandırmak için çalışmalarından hangileri yapılmıştır? Bunları maddelemiştik derslerimizde. Dolayısıyla bu maddeleri hatırlamalıyız. Teşviki Sanayi Kanunu çıkartılmıştı, sanayiyi teşvik etmek amacıyla. O yüzden dahil ediyorum. beş yıllık sanayi planının hazırlanması vardı ve başarılı olmuştu. Bunu da dahil ediyorum ve Sümerbank kurulmuştu arkadaşlar. Bu da dahil. O yüzden cevabım bir, iki ve üç olacak. E şıkkı bizim cevabımız olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda aşağıda verilen sanayi kollarından hangileri Anadolu'da Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulmuştur? Bazıları Osmanlı Devleti'nde Lale Devri ile birlikte gelen sanayi iken arkadaşlar bazıları Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulmuştu. Bakınız, kağıt, çini, kumaş ve matbaa daha öncelerindeyken şeker fabrikaları arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulmuştur. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Üçüncü soruya bakalım. Sanayinin kurulması için gerekli olan koşullardan hangileri Türkiye'de sanayi kuruluşunu ve dağılışını daha az etkiler? Türkiye'de daha az etkileyeceğini söylüyor. İş gücü arkadaşlar bizde daha az etkiler. Çünkü iş gücümüz oldukça fazla. Enerji daha fazla etkiler. Sermaye aynı şekilde fazla etkiler ama ulaşım ve iş gücü daha az etkiler şeklinde söyleyebiliriz. bir ve iki o yüzden bizim cevabımız olacak. Pardon, bir ve üç cevabımız olacak. dörde gelelim. Aşağıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisinin yer seçiminde ham maddeye yakınlık dikkate alınmamıştır? Bir madde neden, yani bir işlenilen yer arkadaşlar, fabrika neden ham maddeye yakın olsun? Öncelikle bunu cevaplayalım. Ya o madde çok çabuk bozulduğu için erken ulaştırılması gerekiyordur. Ya arkadaşlar çok ağır bir maddedir, taşınması zordur. Bu sebeple yakın kurulmuştur. Ya da bu bir e, yenilenebilir enerji kaynağıdır. Yenilenebilir enerji kaynaklarına da aynı şekilde daha yakın kuruluyordu. Dolayısıyla bakalım şıklarımıza. Kars'taki et fabrikaları diyor bozulabilir, o yüzden A şıkkını eliyorum. Ee, Eskişehir'deki bisküvi fabrikaları yine aynı şekilde. Adana'daki pamuklu dokuma sanayisi aynı şekilde. Bursa'daki otomotiv sanayisi için ise aynı şeyi söyleyemem arkadaşlar. Bu üç sebebin de içine girmiyor. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, beşinci soruya bakalım. Buna göre kuruluşlarının hangilerinin yer seçiminde ulaşım faktörü dikkate alınmamıştır? Ulaşım faktörü neden dikkate alınır? Ticaret için arkadaşlar. Ticari faaliyetler için ham maddeden daha uzak bir yere taşınır madde. Orada ulaşım daha iyidir. Dolayısıyla dışarıya kolayca satımı yapılabilir. Hangisi diyor? Bunda dikkate alınmıştır. Bakalım, petrol rafinerisi demiş. Petrolle bunu dikkate almışlardı arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir olacak. Cevabımıza bir dahil olacak. Konya'daki un ve unlu sanayi. Bunu dikkate almadık.
İskenderun demir çelik sanayi, bunu da dikkate almıştık. Nasıl ki şöyle arkadaşlar. E, normalde demir çelik nereden çıkıyor? Sivas Divriği'nden çıkıyor. Fakat nereye taşınıyordu? İskenderun'a taşınıyordu. İskenderun'da demir çelik fabrikaları vardı arkadaşlar. Çünkü burada ulaşım iyiydi. Burada bir liman vardı. Dolayısıyla üçü de dahil ediyoruz. Afyonkarahisar'daki mermer sanayisini de dahil etmiyoruz. Cevabımız dolayısıyla ne oluyor? bir ve iki oluyor. Pardon, bir ve üç oluyor. Devam ediyoruz. Altıncı soruyla. Yukarıda verilen enerji santrallerinden hangilerinin ham maddeye yakın yerlerde kurulması gerekir? Enerji santralleri düşünüldüğünde arkadaşlar nükleer santraller ve termik santraller verilmiş. Yenilenebilir enerji kaynaklarında daha yakın e, olanı da, daha yakın yerlere kurulması gerekiyordu. Dolayısıyla H E S'ler ve rüzgar santralleri benim cevabım olacak. Yani üç ve dört diyorum. E şıkkı cevabımız. Devam ediyoruz. Yedinci soruyla. Buna göre Ahmet Bey'in tesislerine haritada numaralanmış alanların hangilerinin kurulması daha uygun olur şeklinde belirtmiş. Ahmet Bey ete ve süte yönelik besi hayvancılığı ile et, süt entegre tesisleri kuracaktır. Ahmet Bey tesisleri kurarken tüketime yakın olan yerleri tercih edecektir. Bu şekilde ürünlerin çabuk bozulmasını engellemiş hem de satış maliyetini azaltmış olacaktır. Yani tüketimin çok olduğu bir yere kurmak istiyor Ahmet Bey arkadaşlar. Ee, tesisini. Dolayısıyla bakalım hangisinde tüketim daha fazladır. Şöyle düşünebilirsiniz. Nüfusun fazla olduğu yerde tüketim faaliyeti de fazla olacaktır. O zaman nüfusun fazla, yani gelişmiş yerlere bakalım diyoruz. İstanbul'a yakın bir çevreye kurarsa arkadaşlar burada tüketim fazla olur. Çünkü nüfus fazladır. Biri dahil ediyorum. Birin olmadığı şıkları eliyorum. Geriye zaten bir, iki ve bir, üç kalıyor. ikinin olduğu yerde nüfusun daha seyrek olduğunu biliyorum. üçün olduğu yerde İzmir civarları. Dolayısıyla burada liman olduğunu, ticaret şehri olduğunu İzmir'in ve nüfusunun da fazla olduğunu bildiğim için cevabım benim B şıkkı oluyor. Çünkü buralarda tüketimin fazla olduğunu biliyorum. Ahmet Bey tesisi buraya kuracaktır. Sekizinci soruya bakalım. Yukarıda verilen sanayi kollarından hangilerinin ham maddesi çabuk bozulduğu için fabrikaları ham maddeye yakın yerlere kurulmuştur? Arkadaşlar bazı maddeler neydi? Çok çabuk bozulduğu için ham maddeye yakın yerlere kuruluyorlardı. Şeker bunlardan biridir arkadaşlar. Yakın yerlere kurulurlar, çok çabuk bozulan bir özelliği vardır. Birin olmadıklarını eliyorum dolayısıyla. Bunun peşine un ve unlu sanayi demiş, kağıt sanayisi demiş. Kağıdı eliyorum. Zaten bana burada bir üç vermiş, bir de iki vermiş. Un ve unlu sanayi mi yoksa çay sanayisi mi daha çok bozulur dersek çay sanayisi çayı daha kolay bozulabilen bir maddedir. Dolayısıyla bir ve iki olacak cevabımız.
Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıda verilen illerimizde hangi sanayi kolu gelişmiştir diyor. Samsun verilmiş. Samsun, İstanbul, Adana, İzmir verilmiş arkadaşlar. Buralara baktığımız zaman e, özellikle tütün e, sanayi kolunun gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Samsun'dan da bunu hemen ne yapabiliriz, anlayabiliriz. Önceki derslerimizde bunu belirtmiştik. Onuncu soruda haritada numaralanmış alanların alanlarda gelişen yağ sanayilerinde kullanılan tarım ürünleri aşağıdakilerden hangisidir demek istiyor. Yağ arkadaşlar birçok tarım ürününden elde edilebiliyordu. Bunlarda mesela mısır vardı, fındık vardı, ayçiçeği vardı, birçok tarım ürünü mevcuttu. Bize bazı noktalar vermiş. Biri arkadaşlar nerede vermiş? Edirne'de, Tekirdağ'da, o civarlarda vermiş. Burada arkadaşlar ayçiçeği fazlaydı. Dolayısıyla bire ayçiçeği yazılanları kabul edeceğim. Diğerlerini eliyorum. İkinin verildiği noktaya bakıyorum. İki Karadeniz bölgesinde verilmiş. Karadeniz, Ordu ve Giresun'un olduğu yerde verilmiş. Burada en çok hangi tarım ürünü çıkıyor? Fındık çıkıyor. Fındık yağı diyeceğiz o zaman. C'de fındık verilmiş. A'da zeytin verilmiş. Dolayısıyla zeytin olan değil, A şıkkını eliyoruz. Ama üçe de bakalım. üçte de arkadaşlar Muğla verilmiş. Muğla, İzmir oralar verilmiş. Burada da ne vardı? Zeytin vardı. Zeytinyağı da buradan çıkacağı için cevabımız C şıkkı olacaktır. on birinci soruya bakalım. Buna göre sözü edilen hayvan yemi aşağıdaki sanayi kollarından hangisinde elde edilir? Bazı derslerde şunu söylemiştik. Bazı ham maddeden arkadaşlar işlendikten sonra ne oluyor? Artık alanından hayvan yemi oluşturuluyordu. Yukarıya okuyalım. Konya ve çevresindeki büyükbaş besi hayvancılığında küspe adı verilen posalar hayvan yemi olarak kullanılır. Küspe ucuz olduğu için hayvancılık maliyetleri maliyetini azaltır şeklinde söylemiş. Küspeye hangi konuda, hangi ham maddede, hangi maddede söylemiştik? Unu sanayide değil, çayda değil, yağda değil, kağıtta değil, şeker sanayisinde belirtmiştik arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Devam edelim on ikinci soruyla. Aşağıda verilen sanayi kuruluşlarının hangisinin üretimi üzerinde iklimin etkisi daha azdır? İklimin etkisinin daha az olabilmesi için tarım ürünü olmaması lazım şeklinde düşünebilirsiniz. Ya da bir maddeyi etkilememesi gerekiyor. Burada kağıt fabrikası verilmiş. Kağıt neyden yapılır? Ağaçtan yapılır. O zaman bitki örtüsünü de etkilemeyecek bir şey seçmemiz gerekiyor. Bize de çay fabrikaları, arkadaşlar çay nemli iklimlerde yıkanmış toprakta yetişen bir şey. Dolayısıyla çayın olduğu yerde iklim faktörü önemlidir. B'de demir çelik fabrikası demiş. Burada maden önemlidir. Ham e, Taş kömürünün olması önemlidir mesela e, işleyebilmek için, enerji kaynağı için. Dolayısıyla B'de iklim önemli değildir. Ama diğerlerine de bakalım. Kağıt fabrikasında dedik ağaçtan yapılır. Ağacın, ağaçların çok olabilmesi için iklimin nemli, sıcak, yağışlı bir iklim olması gerekiyor. Dolayısıyla iklim etkiliyor. Böyle bir iklim yoksa ağaçta yok, kağıtta yok şeklinde düşünebilirsiniz. Pamuklu dokuma da aynı şekilde iklimden etkilenir. Konserve fabrikaları da etkilenir. Hatta konserve fabrikasının çok yaygın olmamasının sebebi ülkemizde her meyve sebzenin her mevsimde üretiliyor olabilmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla konserve fabrikaları da gelişmemiştir. Ee, iklimden dolayı diyebiliriz. Çünkü hepsi var. Cevabımız B şıkkı olacak on ikinci sorunun. Devam ediyoruz. on üçüncü soruyla. Türkiye'de konserve sanayisinin az gelişmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Az önce zaten söylediğim şeyi burada soru olarak bize vermiş. Dört mevsim taze meyve sebzelerin bulunması. Evet arkadaşlar, dört mevsimde de taze meyve ve sebze bulunması dolayısıyla konserve sanayisi bizde gelişmemiştir. Bu bizim cevabımız olacak. Hangi şıkları görebiliriz? Kafamız karışabilir mi? Konservelerin pahalı olması, konserve sanayisinin her yerde aynı seviyede gelişmemesi, konserve sanayisinde kullanılan makinelerin pahalı olması, konservede çalışan işçi sayısının fazla olması. Bunun gibi şeyler de mantıklı gelebilir. Fakat sebebi A şıkkındaki gibidir. Kafamız karışmasın. Evet, bir sonraki testimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci soruda bana haritada gösterilen merkezlerden hangisi verilen sanayi kollarının hangisi bulunur diyor. Yani arkadaşlar bunlar biraz daha ezber konular. İzmit, İzmir, Kırıkkale ve Batman verilmiş. Hangisi var? Petrolden düşünün. Petrokimya bizim cevabımız olacaktır. O yüzden birinci soruyu geçiyoruz. İkinci soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen merkezlerin tümünde hangi sanayi kolu gelişmiştir? Yine burada da bir ezber bir soru var. Isparta verilmiş, Manisa verilmiş, Kayseri, Aksaray, İzmit, Bursa ve Antep verilmiş arkadaşlar. Buralarda hangisi gelişmiştir diyor. Derslerimizde burada halı ve kilimin, kilim türünün geliştiğini söylemiştik. Ama ezber bir soru, bilmeden olmaz, yapamazsınız. Üçüncü soruya bakalım. Haritada numaralanmış alanların hangisinde sanayide çalışan nüfus oranı daha fazladır? Sanayide çalışan nüfus oranının fazla olabilmesi için ne olması gerekiyor? Aslında şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fazla bir nüfusa sahiptir. Çünkü şehirleşmeyle birlikte, sanayileşmeyle birlikte şehirleşme hızlamış, hızlanmıştır. Nüfusun fazla olduğu gelişmiş yerlerde sanayileşme daha, sanayide çalışan oran daha fazladır. Hatta önceki derslerimizde de sanayi ve hizmet eğer pasta grafiğinde daha fazla yere sahipse o yer gelişmiştir diyorduk. Dolayısıyla şıklarda da gelişmiş yeri arayacağız. Bakıyorsunuz İstanbul verilmiş. İç Anadolu'dan, Doğu Karadeniz'den, Güneydoğu Anadolu'dan ve Ege'den verilmiş arkadaşlar. Cevabımız İstanbul'un verildiği yer olacak. Marmara bölgesi olacak. Ama orası olmasaydı nereye diyecektik? dört diyebilirdik. Bunun gibi e, sorular çıkabilir karşınıza. Böyle bakacaksınız sorulara yani. Dördüncü soruda bu bölgede sanayi kollarından hangileri gelişmiştir diyor. Ülkemizde endüstrinin yoğunlaştığı bölgelerden biri de Güney Marmara'dır. Hangileri gelişmiştir? Marmara bölgesinde arkadaşlar hepsi neredeyse birçok şey gelişmiştir. Dolayısıyla şıklara baktığımızda seçenekler otomotiv gelişmiş, konserve gelişmiş ve seramik de gelişmiştir diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olacak. Endüstri sanayi kolları gelişmiştir yani Marmara'da. Ki buradan da ne yapabiliyoruz? Önceki sorunun cevabını çıkartabiliyoruz. Yukarıda verilen merkezlerin tümünde hangi sanayi kolu gelişmiştir? Yine ezber bir soru. Kütahya, İzmit, Çanakkale, Bilecik ve Bilecik verilmiş. Bakıyorsunuz arkadaşlar, Kütahya, Kütahya porselen buradan aklınıza kalabilir. Hangisi gelişmiş diyebilirsiniz? Seramik gelişmiş diyebilirsiniz. Cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı soruya bakalım. Zonguldak ilimizde sanayi kollarından hangileri bulunur? Şimdi Zonguldak'tan taş kömürü çıkıyordu. Taş kömürü çıkıyordu ve bu demir çeliğin normalde Sivas'ta çıkmasına rağmen ne oluyordu? Demir çelik getiriliyordu. Zonguldak'a, Karabük'e getiriliyordu arkadaşlar. Burada işleniyordu. Çünkü taş kömürü demiri işleyebilmek için bir enerjiydi. Dolayısıyla demir çelik fabrikası bulunur diyeceğiz. Zonguldak iklim ve bitki örtüsü bakımından bakıldığında ağaçlık bir yer. Dolayısıyla kereste ve yine dolayısıyla ne oluşur? Kağıt sanayi kolu oluşur. Dolayısıyla bir, iki, üç cevabımız olacaktır. yediye bakalım. Yukarıdaki, yukarıda verilen illerimizin hangilerinde ferrokrom sanayi tesisleri bulunur? Arkadaşlar bunları da ferrokrom işlerken Antalya ve Elazığ şeklinde söylemiştik. Cevabımız A şıkkı olacak. Yukarıda verilen sekizinci soruya bakalım. Yukarıda verilen sanayi kuruluşlarından hangilerinin yer seçiminde ham maddeye yakınlık etkili olmuştur? Şimdi ham maddeye yakınlıkla demir çelik fabrikasında ham maddeye yakınlık etkili olmamıştır arkadaşlar. Çünkü baktığınızda demir çelik fabrikası Karabük'te diyor. Ben diyorum ki Sivas'tan çıkıyor. Dolayısıyla yakın yerler değil. Ee, ne diyeceğiz? Yakın değildir diyeceğiz. Seydişehir Alüminyum Fabrikası ve Samsun Bakır İşletmesi demiş. Mesela yine bakırı da söyleyelim. Bakır nereden çıkıyordu? Artvin'den çıkıyordu ama Samsun'a taşınıyordu. Liman dolayısıyla, ulaşım dolayısıyla arkadaşlar. Yine yakın yerler değil. üç ve biri ne yaptım? Eledim. Geriye kalanlar alüminyum fabrikası ve bor işletmesi arkadaşlar. Bunlar ham maddeye yakın yerlere kurulmuşlardır. Cevabımız ne olacak? iki ve dört olacak.
Aşağıda verilen merkezlerin hangisinde kağıt sanayisi bulunmaz? Yine ezber bir soru sorulmuş. Kağıt sanayisi arkadaşlar Taşköprü, Kastamonu, Dalaman, Muğla verilmiş. Yani şöyle düşünün, ağacın olduğu yerler olması gerekiyor. Ağaçlık alanların olduğu yerler olması gerekiyor. Burada var ağaç, burada var, burada var, burada da var. Zaten Zonguldak'ı az önce söyledik. Cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıda verilen sanayi kollarından hangisi Türkiye'de daha yaygındır diyor. Türkiye'de arkadaşlar yaygın olarak, en yaygın olarak çimento sanayi kolunu söyleyebiliriz. Diğerlerine bakalım. Demir çelik verilmiş, otomotiv, petrokimya ve kereste verilmiş. Kereste de yaygındır, demir çelik de yaygındır ama en yaygını çimento diyeceğiz. on bire bakalım. Yukarıda verilen merkezlerden hangi sanayi, hangisi merkezlerden hangi sanayi kolu bulunur? Bursa, Kayseri, Ankara, İstanbul ve arkadaşlar neresi verilmiş? İzmir verilmiş. Bakıyorsunuz burada cam verilmiş, gübre, mobilya, ilaç ve tütün. Burada şıklardan en mantıklısı bu illere bakarak söylenebilir ki mobilya olacak. Mobilya bizim cevabımız C şıkkı diyoruz. on ikinci soruda aşağıda haritada üç farklı sanayi kolunun dağılışı gösterilmiştir. Buna göre daire, üçgen ve kare ile gösterilen merkezlerde bulunan sanayi tesisleri aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Öncelikle dairenin olduğu yere bakalım. Dairenin olduğu yer arkadaşlar Zonguldak ve Karabük verilmiş, Sivas verilmiş ve İskenderun verilmiş. Yani Hatay verilmiş. Buralar arkadaşlar Zonguldak ve Karabük'ten taş kömür çıkıyordu. Neyi işlemek için çıkartıyorduk? Demir çelik ve demir çelik fabrikalarını buraya kurmuştuk. O zaman şıklara baktığımız zaman demir çeliği söyleyebiliriz daire için. Çünkü Sivas'tan çıkıyor zaten. Bir de İskenderun'a taşınıyordu. Ne için? Yine ulaşım dolayısıyla taşınıyordu. O zaman ne diyeceğiz? Daireye demir çelik diyeceğiz. C ve D'yi tik atıyoruz. Diğerlerini eliyoruz. Eledik. Kareye bakalım. Kareyi sonda vermiş ama olsun bakalım. Kare arkadaşlar Artvin verilmiş, Samsun verilmiş. Bu noktalar verilmiş. Artvin Mugul'dan ne çıkıyordu? Bakır çıkıyordu. Nereye gidiyor dedim? Samsun'a çıkıyor. Yine ulaşım sebebiyle çıkıyor, gidiyor demiştim. Hemen karenin olduğu yere demir aramam gerekiyor. Demir aradığım zaman, pardon, bakır aramam gerekiyor arkadaşlar. Bakır aradığım zaman hangi şık geliyor benim cevabım? E şıkkı geliyor. Üçgen de böylelikle ortaya çıkmış oldu. Ferrokrom da üçgen olacak. Evet, on üçe bakalım. Aşağıda verilen illerimizin hangisinde savunma sanayisine yönelik tesisler bulunur demiş. Savunma sanayisine yönelik tesisler Ankara, Çankırı ve Kırıkkale'de bulunur cevabını verebiliriz. Evet, ikinci testimizin de sonuna geldik. Son teste geçelim. Son testimizi bitirdikten sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar.
Evet. Birinci soruda aşağıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisi ham maddeye yakın yerlere yere kurulmamıştır? Unu sanayi bozulabilir, o yüzden yakın. Zeytinyağı, sigara, kağıt ve pamuklu demiş arkadaşlar. Hangisinde kurulmamıştır? Düşünelim, hangisi bozulmaz? Cevabımız bunlar olmayacak. Bunları eliyoruz. Cevabımız E şıkkı, İstanbul Pamuklu Dokuma diyeceğiz. Ham maddeye yakın yere kurulmamış bir eşleştirmedir. İkinci soruya bakalım. Aşağıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisine ham madde olarak doğrudan taş veya toprak kullanılmaz? Hangisinde kullanılmaz? Tuğlada, camda, çimentoda, seramikte ve otomotivde denmiş. Tuğlada kullanılır, cam sanayisinde, çimento sanayisinde, seramikte kullanılır ama otomotivde doğrudan şekilde kullanılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuzda ülkemizde sanayileşmenin fazla olduğu bölgelerde özelliklerden hangileri fazladır demiş. Sanayileşme fazlaysa bir kere nüfus fazladır. Yani şehirleşme de hızlanmıştır, nüfus da fazladır, göç de alan bir yerdir. Enerji tüketimi fazladır. Çünkü çok insan varsa tüketim o oranda fazla olacak. Nüfus miktarının fazla olduğunu söyledim. Ham madde tüketimi de aynı şekilde nedir arkadaşlar? Yine fazladır. Tüketim olduğu zaman konu fazla diyeceğiz. O zaman cevabımız E şıkkı olacak. Haritada gösterilen merkezlerden aşağıda verilen sanayi kollarından hangisidir? İzmit, Balıkesir, Çay, Dalaman, Taşucu, Taşköprü ve Aksu verilmiş. Düşünüldüğünde buralardan hmm, ne çıkar? Karadeniz bölgesinden, Akdeniz'den, Ege'den, Marmara'dan noktalar verilmiş arkadaşlar. Burada konserve değil, cam diyemeyiz. Kütahya yok, deri değil, gübre değil, kağıt sanayisi fazladır diyebiliriz. Devam edelim. Beşinci soruyla. Türkiye'de bulunan petrol rafinelerinden hangileri ham maddeye yakın yerlere kurulmuştur? Zaten petrol deyince aklımıza bir il gelecekti. O da Batman arkadaşlar. Cevabımız doğrudan ne olacak? Batman yalnız bir A şıkkı olacak. Aşağıda verilen sanayi kolu ve bulunduğu il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Otomotive Bursa demiş, doğru. Mermer'e Afyon demiş, doğru. Mermer deyince Ege'yi ve Marmara'yı düşünecektik. Tekstil Denizli, doğru. Bora Niğde demiş arkadaşlar. Bor nereden çıkıyordu? Kütahya'dan çıkardı. Eskişehir, Bursa, Balıkesir. Buralardan çıkardı. Bunların dışında bir şey gördüğünüzde cevap yanlış olur arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. Yedinci soruya bakalım. Ülkemizde bulunan sanayilerin hangilerinde ham madde olarak tarım ürünleri kullanılmaz? Tarım ürünleri kullanılmayacak. Konservede kullanırız arkadaşlar. Tekstilde kullanırız. Ama plastik ve çimentoda tarım ürünleri ne yapmayız? Kullanmayız. Dolayısıyla cevabımız üç ve dört olacak. E şıkkı bizim cevabımız. Sekizinci soruda buna göre aşağıda verilenlerden hangisi sanayileşmenin yoğunlaştığı iller arasında yer almaz diyor. Şimdi sanayileşmenin yoğun olması için sanayi tesislerinin olması gerekiyor. Sanayi tesisleri için de az önce söyledim. Zaten Marmara bölgesinde olanı ve Ege bölgesinde olanı daha çok eleyeceksiniz. Ama burada bir istisna var. Bakın Kocaeli'ni elerim, Bursa'yı elerim, İzmir'i elerim. Adana ve Muğla kalır. Muğla ve Adana düşünüldüğünde Adana'da daha fazladır arkadaşlar. Muğla'da daha azdır. Dolayısıyla yer almaz dediği zaman Muğla'yı seçebilirim. Cevabım Denizli olacak. Dokuzuncu soruda haritada numaralanmış alanların hangisinde dokuma sanayisinin geliştiği söylenemez demiş. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Evet. Şimdi verilen şıklardan mantıklı olarak bir kere Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesinde dokuma sanayisinin gelişmediğini söyleyebiliriz. Bunu derslerimizde gördük. O yüzden bizim cevabımız Doğu Karadeniz'de verilen nokta olacak. Hangisi verilmiş? Birinci nokta verilmiş. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Buradan çıkarımla Ege'de, Marmara'da ve e, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu'da bulunur, bulunur diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Onuncu soruya bakıyoruz. Türkiye'ye ait yukarıda verilen özellikler hangi sanayi kolunun gelişmesini engellemektedir? Her mevsim taze sebze ve meyvenin bulunması. Aslında bunu başka bir soruda yine görmüştük. Kış aylarında seralarda sebze üretilmesi. Ne oluyor arkadaşlar? Aslında biz taze şekilde tüketebildiğimiz için konserve ihtiyacı duymuyoruz. O yüzden konserve cevabımız oluyor. Zaten başka soruda da buna değindik. Devam edelim. Sanayi tesislerinin yoğun olduğu bölgelerde en büyük sorun hava, toprak ve su kirliliğidir. Bu durum haritada numaralanmış alanların hangisinde daha fazla görülür? Yani diyor ki hava, toprak, su hangi bölgede daha kirlidir? Bakın arkadaşlar, sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde dedik, şehirleşme de hızlıdır. Dışarıdan göç alır, nüfusu fazladır. Buralara bakıldığında verilen noktalara hangisi için bunu diyebiliriz? İki için deriz. Hemen Marmara'nın peşini neresi takip edecek? Ege takip edecek. İzmir, İstanbul dedik. iki ve üç cevabımız olacak. C şıkkı.
on ikinci soruda ülkemizde aşağıda verilen sanayi kollarının hangisinde çalışan insan sayısı daha fazladır demiş. Derslerde buna hatta dedik iş gücü bir problem olmaz dedik. Tekstil demiştik. Cevabımız o yüzden A şıkkı tekstil olacak. Diğerlerinde daha azdır tekstile oranla. on üçüncü soruya bakalım. Kereste sanayisinin Karadeniz kıyılarına yoğunlaşmasının temel sebebi nedir? Karadeniz kıyısına yoğunlaşmasının sebebi arkadaşlar birincisi iklimdir. Çünkü bu iklim tipi nemli, yağışlı, sıcak bir iklimdir. Dolayısıyla ne olmuştur? Ağaç, bitki örtüsü gür bir yerdir. Gür olunca da, ağaç çok olunca da ne yapmışlardır insanlar? Bunu ham madde olarak kullanmışlardır. Yani ağaç var ki, odun var ki kereste sanayisi gelişmiş. Pazarlama imkanının fazla olması demiş. Alakası yok, bunu diyemeyiz. Ulaşım sistemlerinin gelişmiş olması diyemeyiz. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelere ihraç edilmesi, yine bunu da diyemeyiz. Temel neden çünkü ham maddenin fazla olmasıdır. Bu yüzden cevabım D şıkkı olacak. Tarımsal verimin yüksek olması zaten alakasız diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Evet, son soruya geldik. on dördüncü soruda Türkiye'de bulunan demir çelik fabrikalarının hangileri ham maddeye uzak yerlere kurulmuştur? Demir çelik defalarca söyledim. İskenderun Hatay'a ulaşım amacıyla kuruldu. Ulaşım iyi olduğu için, liman olduğu için. Karabük ve Ereğli, Zonguldak Ereğli'ye de taş kömürü çıktığı için kuruldu arkadaşlar. Yani her türlü bu üçünde de uzak yerlere kuruldu. Cevabımız bir ve bir, iki ve üç olacak. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım konu pekişmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.